Galip Öztürk Stadı'ndayız. Ee, Akhisargücü bin dokuz yüz on iki Çarşı Master'ları konuk oldu. Maçtan sonra güzel bir dostluk e, görüyoruz.
Merhaba, merhaba Yüksel.
Nihat Uz ve Zella. Evet hocam, maç hakkında.
Merhaba Yüksel Borucu. Ee, biz bu lige katıldık.
Evet.
Çok memnunuz. Ee, Karşıyaka bin dokuz yüz on iki Master'lar gerçekten bizim gibi düşünen, sporun dostluk, kardeşlik olduğunu vurgusunu yapan çok değerli dostlarımız.
Evet. Evet.
Bizi çok iyi karşıladılar.
Evet.
Kendilerine galibiyetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Aranıza gireyim hemen. Şöyle. E, şimdi biz ivfa sport çekiyoruz. Zella seni de çekiyoruz. Nihat Uz seni de çekiyoruz.
Evet.
bin dokuz yüz on ikide çekiyoruz. Akhisargücü'nü de çekiyoruz.
Evet.
Ee, biz e, ivfa sport nasıl değerlendiriyorsunuz?
ivfa sport e, bu ligde,
Bu ligde veya Türkiye'de.
bu ligde ve Türkiye'de bana göre e, çok faydalı bir e, kurum diyeyim artık ben.
Evet.
Bir e, haber sitesi diyeyim, kurum diyeyim. Faydasını görüyoruz çünkü tanıtım açısından e, sizin sayenizde birçok arkadaşımızla Face'te arkadaş olduk. Tanımadığımız arkadaşları gördük. Onlarla dostluklar kurduk.
Evet.
E, biz Akhisargücü ailesi olarak diyorum, İFA Spor'dan memnunuz.
Evet.
İyi ki varsınız.
Des- destekliyoruz.
Destekliyoruz. Tabii destekliyoruz.
Evet.
Yani e, siz, siz
Bizim biz yayınladığımız için siz biraz daha şevk duymuyor musunuz maçlara çıkarken?
şimdi gerçekten bak e, bunu maç sonu diye değil, size bir e, bir tabiri var. Yalakalık olsun diye değil. İnsanlar sizi gördüğü zaman bir farkındalık oluyor. Yani bana göre bir yüzde on, yüzde on beş, bir yüzde yirmi oyuna katkısı oluyor.
Evet.
Benim şahsi, şahsi düşüncem yani gördüğü zaman, çünkü kırk beş yaşında elli yaşında adamlarız biz.
Biz değer katıyoruz.
Sizi gördüğü zaman e, ya diyor e, İFA'yı gelmiş işte resimleri çekiyor, bunu haber olarak kullanacak.
ivfa Sport.
Artık bir yaştan sonra hiçbir kimse bir yere transfer olmayacak.
Tüm Türkiye'de.
Yani herkes bakıyor burada bir şekilde kendini e, göstermeye, işte yayınlamaya, dostluklar kurmaya, arkadaşlıklar kurmaya.
Evet. Evet.
Biz Akhisargücü ailesi olarak İFA Yüksel Borucu'dan memnunuz.
Evet. Teşekkür ederiz. E siz buradayken bir de e, Zella sen ne diyorsun?
Biz teşekkür ederiz.
E,
Biz Çarşı bin dokuz yüz on iki Masterlar ailesi olarak e, İ F A'ya zaten o bizim gönlümüzde ayrı bir yeri var.
evet. Evet. Evet.
Ayrı bir yeri var Yüksel abinin bizim gönlümüzde. Bizi tüm Türkiye'ye tanıtıyor.
Evet.
Yani bu olay tüm Türkiye'ye yayılıyor. Onun sayesinde inanılmaz dostluklar, arkadaşlıklar kuruluyor. Sporun gerçekten dostluk olduğunu ve yani yarışmacılıktan ziyade sadece bu bir spor yani.
Evet.
Evet.
Biz tamam yarışmacı takım olalım ama yani evet yani spor, skor.
Spor sonra skor.
Yani skor aslında o kadar önemli değil.
Değil.
Dostluklar, bak Akhisar'dan geldiler. Ben abimi ikinci kere görüyorum, tanıyorum.
Evet.
Herkes işini gücünü bıraktı. Bugün cumartesi hafta içi
Evet.
Evet.
mekanını kapattı, buraya geldi. Bu nedir?
Evet.
Biz dost olmaya, kardeş olmaya geldik.
Evet.
Evet.
Bir tane birinci olacak, her zaman söylüyorum. Bir tane de sonuncu olacak.
Evet.
Varsın olsun bir sonuncu olalım.
Evet.
Ama maçların içinde küfürleşme, bağırışma, kavga, dövüş ben istemiyorum şahsen ya.
Olmaz.
Evet.
Hepimiz evli barklı insanlarız.
Biz her şey için Yüksel Borucu İ F A'ya teşekkür ediyoruz.
Ee, şöyle des, diyebiliyor muyuz? ivfa sport var. Hani Master futbolu da var.
Evet, çok değer katıyor.
ivfa sport var, dostluk var, arkadaşlık var,
Tabii.
Evet.
masterlar var, her şey var.
Evet.
Ee, ivfa sport izleyicileri, iki takımı da teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Zella, Nihat Uz ee, röportaj verdiler. Teşekkür ederiz ikisine de.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonra maçlarında ilk yarı bitti. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ligde e, dostluklar diliyoruz.
Tabii tabii.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Kazasız, belasız, sakatsız.
Evet.
Sakatsız.
Evet.
Sonuçta kazanan dostluk olsun.
Evet.
O kadar basit.
Evet, dostluk olsun. Dostluk olsun.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Galip Öztürk'ten yayınımız bu kadar.
İyi akşamlar.
Bu kadar.
Sağ olun.
On numara.
Sağ olun.